Herkese merhaba. Bugün birlikte e, bir arkadaşım video editlemiş.
Herkese merhaba. Bir arkadaşım
Komik spor kazaları, kazalarıyla alakalı.
kazaları, kazalarıyla alakalı.
Beraber izleyip beraber tepki vereceğiz.
Beraber izleyip
Herhalde biraz eğlenceli olacak diye umuyorum. Çünkü bana attığında abi baya komik izle demişti bana.
eğlenceli olacak. Çünkü bana abi bayağı komik
Deneyeceğiz.
demişti bana. Deneyeceğiz.
Beraber izleyelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutma.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutma.
Başlayalım. Evet, şimdi şuradan başlıyorum.
Evet, şimdi şuradan başlıyorum.
Burada birisi squat yaparken düştü. Güzel.
Birisi squat yaparken düştü. Güzel.
Evet, bench press.
Evet, bench press.
Koşundan
Koşundan
kızlara bakmaktan adamın bench üstüne geliyordu hatta.
kızlara bakmaktan
<laughs> Ama kurtardı.
bench üstüne geliyor da <laughs> ama kurtardı.
Devam edelim.
Devam edelim.
Oğlum bu mu komik?
Oğlum bu mu komik?
Buna gülemeyeceğim. Çünkü üzdü.
Buna gülemeyeceğim. Üzdü.
Ama abimiz karizmasından eksik kalmıyor.
Abimiz karizmasından eksik kalmıyor.
Adam bir şaşırdı diyor.
Adam bir şaşırdı diyor.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ama normal tabii.
Ama normal tabii.
Onu oraya bağlarsan onun öyle olacağı belliydi. Devam edelim.
Olacağı belliydi. Devam edelim.
Evet. Bir ablamız taklaya geldi.
Bir ablamız taklaya geldi.
Güzel.
Güzel.
Ne yapıyor? Güzel bir deadlift.
Güzel bir deadlift.
Ronnie Coleman. Lightweight baby.
Lightweight baby.
Hava atayım derken düştü. Öyle hava atmayacaksın her yerde.
İşte yerde hava atmayacaksın her yerde.
At kızım. Aynen.
At kızım. Aynen.
Güzel bir taktik. Mesela orada
Güzel bir taktik. Mesela orada
klipsi taksaydı
klipsi taksaydı
oraya atıp onu oradan kurtaramayacaktı ama ablamız klips takmadığı için kurtardı.
onu oradan kurtaramayacaktı. Ablamız klips takmadığı için kurtardı.
Yoksa boyuna bir zarar verebilirdi.
Yoksa boyuna bir zarar verebilirdi.
İyi yırttı. Devam edelim. Burada bir ablamız var.
Devam edelim.
Ben bu ablayı bir yerden tanıyorum ama.
Ablamız var. Ben bu abla bir yerden tanıyorum ama.
<laughs> Güzel.
Güzel.
Canım acıdı.
Canım.
İzlerken canım acıdı.
İzlerken canım acıdı.
İçe doğru vurdu herhalde.
İçe doğru vurdu herhalde.
Evet, yine bir bench press.
Evet, yine bir bench press.
İt oğlum aşağı.
İt oğlum aşağı.
İt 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 it.
İt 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 it.
Genelde
Genelde
yalnız yapılan benchlerde çok riskli.
yalnız yapılan benchler
Yalnız yapılan benchler ölüm riski bile olabilir.
riskli, yalnız yapılan ölüm riski bile olabilir.
O yüzden siz siz olun.
O yüzden siz olun, kahraman bench en azından arkanızda arkadaş olmaktan
Kahramanlık yapmayın. Bench yaparken en azından arkanızda bir arkadaş, yani sizi en azından böyle boğulmaktan kurtaracak birisi her zaman gerekli.
her zaman gerekli.
Ağır bir deadlift.
Ağır bir deadlift.
Oo. Yine mesela bir bench.
Yine mesela bir bench.
Hadi lan bas.
Hadi lan bas.
Karın boşluğuna geldi.
Karın boşluğuna geldi.
<laughs> Bir de, bir de dil çıkarıyor ya. Allah.
Bir de dil çıkarıyor yani.
Ablamızın kondisyonu iyi.
Allah'ın kondisyonu iyi.
Güzel.
Güzel.
Göze geldi.
Göze geldi.
Örümcek adam.
Örümcek adam.
Oo. Başını vurdu.
Başını
Bayağı bir yüksekten vurdu.
bayağı bir yüksekten vurdu.
Bir beyin, beyin tomografisi mi ne, artık onu çektirmesi gerekiyor.
Artık onu çektirmesi gerekiyor.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ablamız.
Ablamız.
Gereksiz hareketler.
Gereksiz.
Evet, yine bir bench press.
Evet, yine bir bench press.
Hafif kilo aslında ama tabi normal.
Hafif kilo aslında ama normal.
Şimdi şöyle bir durum.
Şimdi şöyle bir durum.
Mesela ağır kilo girdiğinizde yanınızda bir gym ekibi varsa, yani her zaman beraber gittiğiniz arkadaşlarınız, antrenör arkadaşlarınız varsa
Ağır kilo girdiğinizde yanınızda gym antrenör arkadaşlarınız varsa
gülmekten kaçının.
gülmekten kaçının.
Adam son tekrarında basmaya çalışıyor.
Son tekrarında basmaya çalışıyor.
Yanındakilerin, yanındakiler onu güldürdüğü için adamın bütün gücü gidiyor tabii.
Yanındaki yanındakiler onu güldürdü.
Çünkü odaklanamıyor yani.
Adamın bütün gücü gidiyor. Tabii.
Konsantre olamıyor.
Odaklanamıyor.
Devam edelim.
Konsantre olamıyor. Devam edelim.
Arkadaş da altında kalıyor bu şekilde.
Arkadaş da altında kalıyor bu şekilde.
Klips takılıydı.
Klips takılıydı.
Güzel aldı ama biraz ağırdı tabii.
Güzel aldı ama biraz ağırdı tabii.
Adam ağır girdiği için ağırlık yere düştüğünde ekipmanlar da dağıldı.
Adam ağırlık yere düştüğünde ekipmanlar da dağıldı.
Sakatlanmaktan iyi kurtulmuş yani.
Sakatlanmaktan iyi kurtulmuş yani.
Büyük ihtimal kardeşimiz Instagram <laughs> stories çekmek, çekmeye çalışıyordu.
Büyük ihtimal kardeşim stories çekmeye, çekmeye çalışıyordu.
Fakat
Fakat
ters taklaya geldi. Çünkü kilo bayağı bir ağır.
ters takla. Çünkü kilo bayağı bir ağır.
Evet, yine bir bench press.
Evet, yine bir bench press.
Çok indirdi. Çok indirdi.
Çok iyi indirdi. Çok iyi indirdi.
Bu hareket güzel. Mesela
Bu hareket güzel. Mesela
denenebilir. Yani yapılır. Herkes yapıyordur.
yani yapılır. Herkes yapıyordur.
Bu da, bu da çok indirdi. Kalkmaz.
Bu da çok indirdi.
Oo.
Kalkmaz. Oo.
İzlerken benim burnum ağrıdı ya.
İzlerken benim burnum ağrıdı.
Arkadaki korkuluk. Yani hiçbir an faydası olmadı adama.
Hiçbir an faydası olmadı ama.
Güzel toparlamıştı ama salon sahibine hesap vermesi gerekecek.
Güzel toparlamış. Salon sahibine hesap vermesi gerekecek.
Tövbe ya. Yaparsın.
Yaparsın.
Ya, geçirmeye odaklandı. Kaldırmaya değil.
Geçirmeye odaklandı.
Ağırlığı yerine koymaya odaklandı.
Ağırlığı yerine koymaya odaklandı.
Bak. Bilerek klips takmamış çünkü oraya atmak için güzel taktik.
Bilerek oraya atmak için.
Ama klips takın. Klips takmak çok önemli.
Klips takın, klips takmak çok önemli.
Yoksa işte bunun gibi olur.
Yoksa işte bunun gibi olur.
O demir alakasız yani. Ağırlığı koymuşsun demire ne gerek var?
Ağırlığı koymuşsun demire ne gerek var?
Ya onu oraya geçirse o ağırlık ters gelmez aslında ama denemedi.
Oraya geçirse ağırlık ters gelmez aslında ama denemedi.
Evet, bir bad boy.
Evet, bir bad boy.
Salon. Oo, gereksiz samimiyet.
Salon. Gereksiz samimiyet.
Kaldıramayacaksın, ağırlığın altına yatmayacaksın.
Kaldıramayacaksın, ağırlığın altına yatmayacaksın.
Deadlift formu rezalet.
Deadlift
Vasatın üstü.
rezalet. Vasatın üstü.
Artı bir de
Artı bir de
yani iki gün bel sıkıntısı net.
bel sıkıntısı net.
Bu abimiz ne yapacak?
Bu abimiz ne yapacak?
Ya kaç yaşında adamsın? Ne işin var senin bu hareketlerle?
Adamsın. Ne iş var bu hareketlerle?
Git bench'te yüz yirmi yapmaya çalış.
Git yüz yirmi yapmaya çalış.
Ronnie Coleman iki bin iki.
Ronnie Coleman iki bin iki.
Of. Belim izlerken belim ağrıdı.
Benim İzlerken belim ağrıdı.
Bar çenesine vurmuş olabilir.
Bar çenesine vurmuş olabilir.
Burası büyük ihtimal bir sahilde şov yapan abilerin yeri.
Büyük ihtimal bir sahilde şov yapan abilerin yeri.
Fakat
Fakat
altında kaldı.
altında kaldı.
Dayının gücü gayet iyi.
Dayının gücü gayet iyi.
Isındı. Galiba sağlam bir bench girecek.
Galiba sağlam bir bench girecek.
<laughs> İlk turda tabii ki de kaldı.
İlk turda tabii ki de kaldı.
Güzel kopardı ya.
Güzel kopardı ya.
Dayan abicim. Of.
Dayan abicim. Oo.
Bitti. Adam öldü yani.
Adam öldü yani.
Şu an onun için büyük bir sıkıntı. Videolar bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenebilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Böyle videoların devamı için like tuşuna basmanız yeterli. Dikkat edin. Seviliyorsunuz.